Çukur'dan sonra merakla beklenen üç kuruş dizisinin oyuncu kadrosu netleşmeye başladı. Son başrol şimdilik belli olmasa da kesin olarak Uraz Kaygılaroğlu ve Ekin Koç başroldeler. İrem Sak, Uraz Kaygılaroğlu'nun partneri olması düşünülüyorken ikisi arasında olan küslük nedeniyle teklifi reddetti. Hemen arkasından, Hazal Subaşı, sunulan teklifi kabul etmesiyle, Uraz Kaygılaroğlu'nun partneri belli olmuş oldu. Kumarhaneci Kartal'ın konusuna bakacak olursak, büyük bir kısmı ailesi ile olan bağ olacak ve kız kardeşi için teklif sunulan Aslıhan Marbola teklifi kabul etti. Kumarhaneci Kartal'ın kız kardeşi Leyla olarak kadroya dahil oldu. Nursel Köse sunulan teklifi kabul etmesiyle, Kartal'ın Çingene mahallesinde yaşayan halası Neriman'a hayat verecek. Neriman'ın eşi için ise Civan Canova teklif sunuldu. Hatırlarsanız Çukur'un anası Sultan Hanım'ı. Belki de Neriman bu role yakın, belki de tam tersi bir karakter olabilir, bekleyip göreceğiz. Gelişen yeni haberlerden anında video şeklinde haberinizin olması için abone olup bildirim zilini açmayı, destek olup videoların devamı için beğenmeyi de unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere, hoşçakalın.